Çiğ köfte. Ben şimdi şöyle birkaç şekilde olabiliyor.
Uzun sürecek.
Ben şimdi şöyle yapıyorum.
Islatmıyorsun.
Önce hayır hayır. Önce bulgurla şeyi karıştırıyorum. Salçayı karıştırıyorum.
Salçayı öldürüyorsun bir güzel.
Evet. Önce bunu karıştırıyorum böyle. Daha çok biber salçası tabii ki çiğ köfte olduğu için. Çünkü çiğ köfte dediğimiz şey etin, bulgurun ve salçanın, acının yan yana gelmesinden oluşan evet bir şeydir.
Yan yana gelmesi ve birbirini pişirmesi.
Ondan sonra şimdi burada tabii bir teknik var. O teknik şu. Şimdi şu bulguru şöyle alıyorsun ya, birbirine sürtüyorsun.
Ha.
Ya o zaman yoksa elini yaralarsın. Şu eti alabilir miyim ben? Ver abi, ver, ver, ver abi, ver abi, ver abi.
Bol olsun, bol yiyelim. Elini korkak alıştırma.
Evet, aynen öyle. Elini korkak alıştırmayacaksın. Şimdi şu sarımsaktan koyayım birazcık, görüyorsun.
Peki, ha sarımsak.
Ha.
Peki son zamanlarda bir adet çıktı. Etsiz çiğ köfte diye.
Şimdi burada bence şu oldu. Bu tabii bu etle yapılıp bekletildiği için bakteri üretiyor ve hastalıklara neden oluyor.
Ha.
O nedenle mantıklı. Mantıklı ama asıl çiğ köftenin şeyi, harbisi, asili, soylusu budur. Yani bunu etle yapacaksın.
Evet, etsiz olmaz diyorsun yani.
Yani tabii olmaz öyle şey. Evet bak abi şimdi şöyle sürtüyoruz, görüyorsun birbirine. Böyle birbirine sürterek bunu ondan sonracığıma ben yine bu değişiyor.
Ne kadar yoğurmak lazım abi?
Bazıları böyle dişe değer de bırakıyor. Diş kıvamına. Ben sevmiyorum. Ben yumuşak.
Macun gibi yapıyorsun.
Macun değil ama hani o lokantalardaki gibi değil. Ama yani biraz yumuşak olmasında fayda var diye düşünüyorum bunu.